İsmet'e bile söylemeyin çünkü şimdi anlatacağım hikaye resmi tarih kitaplarına sığmaz, arşiv memurlarının bile birbirine "aman o klasörü açma, ruhu kaçar" dediği türden bir serüvendir. Devletin kaderine yön veren üç farklı dönemin, üç farklı liderinin yollarının nasıl olup da aynı masada kesiştiğini kimse hatırlamaz. Çünkü kimse böyle bir şeyin mümkün olduğuna inanmaz. Ama oldu. Hem de öyle bir şekilde oldu ki zaman çizelgesi bile durup düşünüp "ben nerede yanlış yaptım" diye sorguladı. Bu hikayeye başlamadan önce İsmet İnönü'nün nasıl bir adam olduğunu bilmek gerekir. İsmet 1884'te İzmir'de doğdu. Ama doğduğu günün en dikkat çekici yanı bebekliği değil, yüzüydü. Daha çocukken bile yüzünde öyle bir ciddiyet vardı ki annesi bazen "bu çocuk küçükken gülmedi, büyüyünce nasıl gülsün" diye şaka yapardı. Ama bu ciddi görüntünün altında müthiş bir zeka, güçlü bir hafıza ve özellikle kriz anlarında insanı sinirlendiren türden bir sakinlik vardı. Gençliğinde bile çevresindekiler konuşurken onun bir anda bütün konuşmayı özetleyip doğru noktayı bulması herkesi şaşırtırdı. Yanındakiler heyecanla bir şeyi anlatırdı, o sadece gözlüğünü hafifçe düzeltip "olabilir" derdi. Bu "olabilir" kelimesinin altında öyle çok ihtimal vardı ki gerisini kimse sormaya cesaret edemezdi. Askeri okula girdiğinde komutanların ilk dikkat ettiği şey onun ölçülülüğü değil, emir veren kişiden daha ciddi duruşuydu. Emir okunurken bile emir veren subay bir cümleyi yanlış okuyunca İsmet kaşını kaldırıp "Komutanım, onu yanlış okudunuz ama anlam kaybolmadı, devam edebiliriz om" derdi. Komutan şaşırırdı. "Evladım, sen ne ara bu kadar dikkat geliştirdin?" İsmet sakin şekilde cevap verirdi. "Gözlem yapıyorum komutanım." Savaş patladığında ise bu gözlem kabiliyeti bir hayatta kalma silahına dönüştü. Birinci Dünya Savaşı'nda cephenin ortasında herkes bağırıyor, duman yükseliyor, panik artıyordu. Ama İsmet'in sesi hiç değişmezdi. Yanındaki subay "Komutanım, durum kötü" dediğinde İsmet sadece "Evet, fark ettim, devam" derdi. Subay şaşkın bir şekilde "Ne yapacağız?" diye sorardı. İsmet gözlüğünü çıkarıp tozu siler. "2 saniye düşünelim" der ve gerçekten 2 saniyede çözüm bulurdu. Bu 2 saniyeyi kimse anlayamadı ama sonuçlar ortadaydı. Kurtuluş Savaşı NDA Mustafa Kemal ile yolları kesiştiğinde tarihin en uyumlu ama en komik ikilisinden biri ortaya çıktı. Atatürk hızlı konuşur, hızlı düşünür, hızlı karar verirdi. İsmet yavaş konuşur, sakin olur ama verdiği karar öyle nokta atışı olurdu ki Atatürk bazen durup ona bakar ve "Sen nasıl böyle sabit kalıyorsun İsmet?" diye sorardı. İsmet kısa bir cevap verirdi. "Paşam, birimizin sabit kalması lazım."
Bir gün harita üzerinde strateji konuşulurken Atatürk elindeki kalemle o kadar büyük bir ok çizdi ki ok harita üzerinden çıkıp Urfa'ya doğru gidiyordu. İsmet haritaya eğildi ve sakin bir tonla "Paşam, bu ok Urfa'yı gösteriyor" dedi. Atatürk hiç bozulmadı. "Ben Urfa'yı almadım, İsmet aldı" dedi. İsmet gözlüğünü düzeltti. "Paşam, ben tek başıma almadım, siz söylediniz, ben uyguladım." Atatürk hafif bir gülümsemeyle "Ben söylediysem doğrudur ama ok senin üstüne fazla gidiyor" dedi. Lozan görüşmelerinde ise olay bambaşka bir seviyeye çıktı. Karşı heyet saatlerce konuşur, teklifler sıralar, madde madde talepler sunardı. İsmet 3 saat boyunca tek mimik değiştirmeden dinler ve sonunda bir kelime söylerdi. Hayır. Bu hayır öyle bir hayırdı ki karşı taraf kendi arasında "Bu adam hiç gülmüyor, hiç kızmıyor, hiç yorulmuyor. Nasıl olacak bu iş?" diye fısıldaşırdı. Türkiye'ye döndüğünde valizinde anlaşmalar, belgeler, evraklar ve her zamanki yüz ifadesi vardı. Cumhuriyet kurulduktan sonra Atatürk ile ilişkileri daha da komik hale geldi. Çünkü aralarında öyle bir güven vardı ki Atatürk bazen konuyu abartıp "Ben hızlı düşünürüm, İsmet hızlı durdurur" derdi. Bir gün Atatürk ona sordu. "İsmet, neden hiç heyecanlanmıyorsun?" İsmet kısa ve net şekilde cevap verdi. "Heyecan verimi düşürüyor paşam." Atatürk kahkaha attı. "Benim en sevdiğim şey senin matematik gibi konuşman." Siyaset yıllarında ise komedinin dozajı arttı. Mecliste bir tartışma çıkar, milletvekilleri bağırır. Herkes birbirine girerdi. İsmet yavaşça gözlüğünü indirip tek cümle söylerdi. "Arkadaşlar, sessiz olun, not alamıyorum." Ve bütün meclis susardı. Bir gazeteci ona "Efendim, halk sizi seviyor mu?" diye sorduğunda İsmet yine aynı ciddiyetle "Ben de onları seviyorum, eşitiz" dedi. Bu bile manşet oldu. Yıllar geçti, siyaset değişti, dünya değişti. Derken tarihin en tuhaf olayı yaşandı. Devlet arşivinde çalışan bir memur zaman çizelgesini yanlışlıkla kaydırdı. Yani kelimenin tam anlamıyla yanlış yılı açtı. O gün aynı odaya 3 kişi davet edildi. Atatürk, İsmet ve bu ikisiyle aynı yılın aynı odasında olması imkansız olan birisi. Turgut Özal. Odaya ilk giren Atatürk oldu. Ceket düğmeli, bakış keskin, odanın ışığı bile ona saygı duyuyor. Arkasından İsmet girdi. Sakin, ciddi, elinde not defteri. Atatürk ona döndü. "İsmet, sen burada ne yapıyorsun?" İsmet tek cümleyle karşılık verdi. "Çağırmışlar paşam." Tam o sırada kapı hızla açıldı. İçeri Özal girdi. Elinde slide dosyası, yüzünde büyük bir gülümseme. "Efendim, ben ekonomiyi anlatmaya geldim." Oda dondu. Atatürk şaşkın bir ifadeyle "Evlat, sen hangi yıldan geldin?" dedi. Özal gülerek "Takvim biraz karışmış olabilir ama hazır buradayken serbest piyasa hakkında iki şey söyleyeyim" dedi. Slaytı açtı. Ekrana tek bir kelime yazıldı. Büyüyoruz. Atatürk slayta baktı. "Evlat, güzel bir cümle ama fazla kısa. Bu ekonomiyi çocuk mu yazdı?" Özal kahkaha attı.
Efendim, ekonomiyi uzun yazınca kimse okumuyor, kısa tutmak lazım. İsmet defterine not aldı. Kısa ekonomi. Okundu. Atatürk haritayı açtı. Bak evlat, buradan ilerliyoruz. İsmet eğildi. Paşam, çizdiğiniz yol yine köye gidiyor. Atatürk hiç bozmadı. O köyün adını değiştiririz. Özal heyecanla lafa girdi. Köy ekonomisini canlandırırız, teşvik veririz, turizmi açarız. Atatürk Özal'a döndü. Evlat, senin hızına yetişirsek ülke geleceği koşarak gelir. İsmet yavaşça ekledi. Paşam, ben yetişemiyorum ama. Atatürk sordu. Neye yetişemiyorsun İsmet? İsmet cevapladı. Biriniz vizyoner, biriniz hızlı. Ben ikinizi aynı deftere sığdıramıyorum. Üçü birden kahkaha attı. Zaman çizelgesi toparlanmaya başladığında kapı çaldı. Görevli başını içeri uzattı. Efendim, toplantı bitti. Atatürk ayağa kalktı. Güzel sohbetti. Özal elindeki dosyaları topladı. Ben yine gelirim. İsmet gözlüğünü düzeltti. Bu sefer haber verin, geniş defteri getireyim. Üçü kapıdan çıkınca oda boş kaldı. Tarih kendi kendine şöyle dedi. Bu sahneyi biri anlatsa inanmazdım. Yıllar geçtikçe İsmet yaşlandı ama ciddiyetinden bir gram kaybetmedi. Parkta otururken bile yanına gelen bir genç ona "Efendim, ülke nereye gidiyor?" diye sorduğunda İsmet hiç düşünmeden "Gittiği yere" dedi. Son yıllarında bile sorulan sorulara kısa, net ve komik cevaplar verdi. Bir gün ona "Ne düşünüyorsunuz?" dediler. Düşünüyorum dedi. Ve bir gün bu büyük hikayenin perdesi kapandı. Ama insanlar onu hep aynı cümleyle hatırladı. Ne olursa olsun sakinliğini hiç bozmadı. Ve belki de bu yüzden bu hikayenin sonunda herkes aynı şeyi fısıldadı. Bu olanları kimseye söylemeyin. Özellikle İsmet'e söylemeyin. Çünkü not defterinde artık boş yer kalmadı.